dokuz. Yeni Şikayetler. Cezaevinden çıkma saati geldiğinde Jean Valjean kendisine özgürsün diyen o garip sözleri duyduğunda eşi benzeri bulunmayan, beklenmedik bir an yaşadı. Canlı bir ışık huzmesi, insanlardan yayılan gerçek bir ışık huzmesi aniden içine doldu. Ama bu ışık solmakta gecikmedi. Özgürlük düşüncesiyle gözleri kamaşan Jean Valjean yeni bir hayat kurabileceğine inanmıştı. Özgürlüğün, sarı kimlik belgesiyle verilen özgürlüğün ne olduğunu çok çabuk anladı. Ve bunun yanı sıra çok fazla sıkıntı çekeceğini hissetti. Kürek cezası boyunca kazandığı paranın yüz yetmiş bir frank olacağını hesaplamış ama zorunlu dinlenme ve bayram günlerini hesaba katmayı unuttuğu için yaklaşık yirmi dört frank daha azalacağını düşünememişti. Ne olduysa bu yekün çeşitli kesintilerle eksilirken eline sayılan yüz dokuz frank on beş santime düşmüştü. Hiçbir şey anlamamış, dolandırıldığını sanmıştı. Tam olarak parasının çalındığını sanmıştı. Serbest kalışının ertesi günü Grasse'de bir portakal çiçeği damıtım evinin kapısında balyaları indiren adamları görmüş, çalışmak istediğini söylemişti. İş yoğunluğundan dolayı onu geri çevirmediler. O da hemen işe koyuldu. Zeki, güçlü, becerikli bir adam olarak elinden geleni yaptığında işveren memnun görünüyordu. Çalıştığı sırada oradan geçen bir jandarma ondan belgelerini istediğinde sarı kimlik belgesini göstermek zorunda kaldı. Ardından Jean Valjean işine devam etti. Birkaç dakika önce işçilerden birine günlük ne kadar yevmiye aldıklarını sormuş, otuz metelik ödendiğini öğrenmişti. Akşam olduğunda, ertesi sabah yola çıkmak zorunda olduğundan damıtım evinin sahibinden yevmiyesini istedi. Adam hiçbir şey söylemeden ona on beş metelik verdi. Karşı çıkınca ona şu yanıt verildi. Bu senin gibi biri için yeterli. Üsteleyince de adam iki gözünün arasına bakarak "Beğenmiyorsan dam altına geri dön," dedi. Bir kez daha kendisini dolandırılmış gibi hissetti. Toplum, devlet kesintiler yaparak parasının büyük miktarını çalmıştı. Şimdi sıra kendisini azar azar dolandıran insanlardaydı. Serbest bırakılmak özgürlük demek değildi. Cezaevinden çıkılsa da mahkumluğun ruh halinden çıkılmıyordu. İşte Grasse'de başına bunlar gelmişti. Diğinde nasıl muamele gördüğünü anlatmıştık.